Cihazın ekranından gelen yankıları yakalamaya çalışır.
Tabii konumuz aslında baktığımızda materyal malzeme olarak alüminyum karşımıza çıkıyor. Bugün biraz daha alüminyum üzerinden konumuzu anlatacağız. Her ne kadar ISO 1042 yani alüminyum kaynaklarının irdelenmesiyle alakalı standardın içine girecek olsak da önce bir alüminyuma bakmak, alüminyumu irdelememiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii alüminyum siyah karbon veya paslanmazdan çok daha farklı özelliklere sahip, farklı yapıya sahip. Dolayısıyla kaynaklarının da gerçekleştirilmesi ve irdelenmesi biraz daha farklı. Tabii alışkanlık meselesi, biz çoğunlukla üretimimizi çelik üzerinden gerçekleştirdiğimiz için aslında alüminyum kısmı çoğumuza hem irdelenmesi hem de yapılması anlamında, gerçekleştirilmesi anlamında biraz zor geliyor ama tabii ki aslında bu biraz daha pratik uygulamayla ve teknik bilgiyle alakalı olduğu için aslında bu uygulamayla alakalı da yapıyı değerlendirmemiz gerekiyor. Orada bir alışkanlık var ama tabii alüminyuma baktığımızda sunumda da yazıyor. Artık son yıllarda hemen hemen her alanda kullanılmaya başlandı. Kullanım oranı gitgide artıyor. Dolayısıyla sanayisi de teknolojik gelişmeleri de artıyor arkadaşlar. Bununla birlikte tabii ki yaygın bir malzeme olarak karşımıza çıkıyor. Ham madde olarak da ciddi anlamda yaygın olarak kullanılacak malzeme. Bununla birlikte hafif bir malzeme. Bu tabii ki bizim için avantaj. Bu enerji tüketimi açısından da kullanım esnasında ekstra bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki düşük dayanım, orta ve yüksek dayanım olarak da biz bunları irdeleyebiliyoruz. Tabii ki alaşımına bağlı olarak da bunlar farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Yüksek dayanımda alüminyum alaşımları da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yüksek iletkenlik, korozyona direnç tabii ki önemli etkilerden. Alüminyum oksit kaplama özellikle kaplandıktan sonra korozyona direnç artıyor ve daha avantajlı konuma geçiyor tabii ki. Yansıtma özelliği yüksek, tabii ki antimanyetik olması Tabii avantaj olduğu kadar da dezavantaj olarak da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onun için iyi bilmemiz gerekiyor. Tabii çelikten aslında bizim kullandığımız genel yapı çeliğinden birçok özelliği farklı arkadaşlar. Yoğunluğunun farklı olduğunu görüyoruz. Çekme dayanımının özellikle farklı olduğunu görüyoruz. Korozyon direnciyle alakalı daha iyi olduğunu görüyoruz. Elektrik iletkenliğinin iyi olduğunu, ısı iletkenliğinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Isı uzama tabii ki daha fazla avantaj, dezavantaj olarak karşımıza çıkmakta. Erime sıcaklığı malzeme olarak daha düşük ama oksit olarak bakarsak daha yüksek. Tabii ki bu da bizim bir dezavantajımız olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada oksit tabakasını kırarak kaynak işlemini gerçekleştirmek bizim için ekstra gereklilikler karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Tabii alüminyum ürünler neler var arkadaşlar? Baktığımızda dökme alaşımların yanında saç, levha, folyo, çubuk, tel, boru gibi özel ekstrüze edilmiş şekilli parçalar, dövme parçalar aslında karşımıza çıkıyor. Yani alüminyum artık yavaş yavaş tüm alanlara girmeye başladı arkadaşlar. Uzun yıllardır artan hacimle birlikte vermiş olduğu avantajlardan ötürü giriyor. Tabii ki bunun da kaynağını bilmek, değerlendirmesini bilmek de elzem hale geliyor arkadaşlar. Bakın statik inşaat yapılarında merdiven, nakliye, elektrik, ambalajlama, pastalar, tozlar, bunlar tamamında artık yüksek teknolojiyle dahi kullanılabiliyor arkadaşlar, kullanılıyor, karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bilmemiz gerekiyor. Artık alüminyuma da çelik kadar önem göstermemiz piyasada gerektiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Tabii ki sınırları var. Yani baktığımızda aslında çeliğin de sınırları var, diğer malzemelerin de alüminyum da sınırları var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Tabii ki sıcaklık aralığı eksi 240 ile artı 200 derece aralığında bu sınırları iyi bilmemiz gerekiyor. Bunu biz özel alaşımlarla birlikte 350 dereceye kadar çıkarabiliyoruz. Yine 350 derece. Bununla birlikte çökeltme sertleşmesi yapmış olduğumuz işlemle birlikte bu alaşımları biz 480 dereceye çıkarabiliyoruz ama hala 480 derecede, yani bunlar sınır olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki elaste modülünün düşüklüğü, takviye gerekliliği bizim sınırımız olarak yine karşımızda duruyor. Tabii ki yani aşınma olarak hızlı aşınma, sürünme etkileri düşük olması ve yorulma özelliklerinde düşük olması çeliğe göre dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bir malzemeyi kullanırken aslında Bir malzemeyi değerlendirirken ve kullanırken sınırlarını da bilmemiz gerekiyor. Tabii ki alüminyumun da sınırları bunlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii alaşımlandırma diyoruz, ısıl işlemler diyoruz. Bunlarla birlikte mekanik özelliklerini ve yapılarını değiştirebiliyoruz alüminyum malzemelerin. Tabii ki serilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Isıl işlem uygulanabilen ve uygulanamayan olmak üzere ayrılıyor. Ekranda da bunları net olarak görüyorsunuz. Birçok seri karşımızda duruyor arkadaşlar. Evet, tabii neler bunlar? Deformasyon sertleşmeli alaşımlar, çökelme sertleşmeli alaşımlar, parçacık sertleşme alaşımlar olmak üzere ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar da akma dayanımları, sıcaklık dayanımları ve değişkenlik gösteriyor. Yapmış olduğumuz işlemlerle birlikte bunlardaki yapılarda da değişiklikleri sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kullanımımıza uygun hale getirebiliyoruz. Tabii ki kaynakta da sınırları değiştiriyoruz. Tabii her yaptığımız işlemde kaynakla ilgili de yapıyı iyi irdelememiz alüminyumda özellikle gerekiyor arkadaşlar. Peki kaynak dediğimizde neler kullanılıyor? Hangi yöntemler kullanılıyor? Bu sınırlar neler? Onları biraz irdeleyelim. Tabii ki TIG ve MIG kaynağı, tungsten inert gaz ve metal inert gaz kaynakları aslında en yaygın kullandığımız yöntemler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki oksiasetilen ve elektrik ark olarak da kullanılıyor. Hatta elektrik arkın özel vakumlu elektrotları var ama tabii ki limitleri, sınırları var. Tabii yapıştırma ve mekanik birleştirmelerde de eğitimimize geri dönecek olursak kullanılabiliyor. Sert ve yumuşak lehimleme uygulamalarında biz burada ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Tabii kaynak kabiliyeti olarak da baktığımızda tabii kaynak yöntemi bunların kaynak kabiliyetini arkadaşlar oldukça değiştiriyor. Kaynak yöntemine göre ve alaşımın kimyasal birleşimine göre de özel olarak biz burada bazı uygulamalar yapmamız gerekiyor. Tabii örnek verecek olursak arkadaşlar kolay kaynak yapılan alaşımlar var. Bununla birlikte TIG ve MIG'le bunları çok rahat yapabiliyoruz ama kaynağı tavsiye edilmeyen de alaşımlar var. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor irdelerken. Tabii bunlar daha detaylı konular. Bu detay konularına da hani dilerseniz araştırabilirsiniz, dilerseniz de bizlere başvurarak biz açıklamaları gerçekleştirebiliriz. Tabii bazı çeliğe göre de karakteristik özelliklere sahip alüminyum kaynağı nedir? Oksijene karşı yüksek bir birleşme eğilimine sahip. Bu sebepten dolayı da bir oksit tabakası oluşuyor ve bu oksit tabakasının Erime sıcaklığı da yüksek olduğu için bir şekilde kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Alüminyumda yüksek ısı iletkenlik ve ısı uzama katsayısı var. Bunlar da kaynak işleme esnasında sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. İyi büzülmelere veya şekil değişimlerine sebebiyet verebiliyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte arkadaşlar sıvı haldeyken yüksek ve katı halde özellikle sıvı haldeyken yüksek, katı haldeyken ise düşük bir hidrojen çözünmesi var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Biz ergitmeye başladığımızda sıvı hale geçen bir alüminyum hidrojen çözünme kabiliyetine sahip olduğu için burada da hatalarla karşılaşabiliyoruz. Tabii ısı girdisi gerçekleşiyor. Çelikte de bu var aslında. Malzemelerimizi etkileyen yegane sıkıntılardan biri ısı girdisi ve bununla birlikte yeniden kristalleşme, yaşlanma ve toparlanma gibi başlangıç özelliklerini değiştiren yapılar karşımıza çıkıyor. İşte görüyorsunuz özellikle kaynak dikişinde dayanım özellikleriyle alakalı bazı sıkıntılarımız var. Dayanımların kaynakla ilgili düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra özel işlemlerle bunları değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii nelere dikkat etmemiz gerekir? Bir kere malzeme kaynağı uygun olacak arkadaşlar. Çatlak oluşturmayacak. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Gerekli dayanım önemli. Neden arkadaşlar? Eğer ki gerekli dayanıma ulaşamazsak zaten bizim ana malzememizden düşük bir kaynaklı imalat olursa bu bizim için temel anlamda bir sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. Yapmış olduğumuz kaynaklar yeterli korozyon direncini sağlamalı. Kullandığımız elektrotlar, kullandığımız malzemelerde bunlara biz özellikle ne yapmalıyız arkadaşlar? Dikkat etmeliyiz. Ve bakır içeren özellikle alüminyum kaynakları çatlak oluşturma eğilimi nedeniyle kaynağa da uygun değil arkadaşlar. Bunları da ekstradan dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Tabii alüminyum kaynağında oluşabilecek hatalar neler? Şimdi yavaş yavaş hatalara giriyoruz. Birazdan değerlendirmesine de gireceğiz. Tabii gözenek meydana gelebiliyor ve gözenek hatasıyla çok fazla karşılaşıyoruz alüminyum kaynağında. Birleşme hataları var arkadaşlar. Alüminyum oksit kalıntıları ve bunların ayrılması ile ilgili hatalarımız var. Çatlak çok fazla çıkıyor. Az önce de belirttik, malzemenin yapısından dolayı çatlak veya kaynakla ilgili sıkıntılardan dolayı çatlak oluyor. İç gerilmeler ve distorsiyon hataları da biz alüminyum kaynağında karşımıza çıkan hatalar olarak görüyoruz. Şimdi şöyle bir özetledik. Aslında alüminyum nedir? Alüminyum kaynağı nedir? Ve alüminyum kaynağında meydana gelebilecek hatalar nelerdir? Şöyle bir genel olarak 10 dakika biz bu konuya baktık. Tabii Bununla alakalı da bir standardımız var. Aslında konumuzun temeli bu. Nedir arkadaşlar? ISO 10042 standartı. ISO 10042 standartı gerçekten alüminyum kaynağı için önemli bir standart. Baktığımızda 17635'in içerisinde nasıl çelik için ISO 5817 standartına atıf yapılıyorsa yine ISO 10042 standartı da alüminyum için atıf yapılıyor. Zaten ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu 17635 standartından alınmış ek B'de gösterilen bir tablo ve yine ISO 10042 standartından yola çıkarak diğer testlerinde karşılaştırmaları, zaten diğer testlerde hangi kalite seviyeleriyle ilgili bilgi verildi gördüğünüz gibi grafiklenmiş, tablolanmış. Biz de ISO 10042 standartını özellikle alüminyum kaynağında ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanarak çalışmamızı gerçekleştiriyoruz. Tabii bu konuyla ilgili olarak da standardı bazı durumlarda bilen arkadaşlarımız var. Bazı yapılarda bilmeyen arkadaşlarımız var. Tabii hani bir 5817 standartı kadar maalesef bilinmiyor. Öyle bir durum var ama biz alüminyum kaynağının değerlendirmesinde temel olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? ISO 10042 standartını temel alıyoruz standartlarında bizlere verdiği yetkiye dayanarak diyorum. Tabii ISO 11042 standartını irdelemeden önce aslında bizlere ne tür açıklamalar yapıyor, ne tür bilgiler veriyor, onları değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın özellikle girişte kapsamda diyor ki alüminyum ve alüminyum alaşımlarında ark birleştirmeli ark kaynaklı birleştirmelerde kullanılıyor arkadaşlar ve kusurların hata olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bakın ben bunu her eğitimimde söylüyorum. Şu bir sıkıntı, biz de genel olarak bu sıkıntıyı görüyoruz. Ya hata buldum kaynakta. İlk gördüğünüz sapma hata değildir arkadaşlar. Eğer ki siz ilk gördüğünüz sapmaya hata diyorsanız değerlendirmeyi bir kenarda bırakmışsınız demektir. İlk gördüğünüz sapma bir bulgudur. Bulgunun standartta verilen değerlendirmeler sonrasında bu değerlendirme kapsamının içinde kalıyorsa bulgu olmaya devam eder. Değerlendirmenin verilen limitlerin dışına çıkıyorsa bu sefer hata olur arkadaşlar. İşte biz hata başlangıcını oradan alıyoruz. Dolayısıyla bu standartta bu işte değerlendirme sınırlarını, alüminyum kaynağı ile ilgili değerlendirme sınırlarını bizlere veriyor arkadaşlar. Bakın 0,5 mm üzerinde malzemeler için uygulandığını biz daha kapsamlı görüyoruz. Tabii 0,5 mm altında ne yapıyoruz diye sorusu gelebilirse karşılıklı anlaşmayla da biz bu kısmı uygulatabiliyoruz veya farklı prosedürler, talimatlarla devam edebiliyoruz. Tabii çok çeşitli kaynak tipi aslında imkan veriyor ve 3 kalite seviyesi karşımızda oluyor arkadaşlar. Bunlar aynı ISO 5817 standartında olduğu gibi B, C, D kalite seviyeleri arkadaşlar. Yine B kalite seviyesi en yüksek gerekliliği bize anlatıyor. Yani biz B kalite seviyesini aldığımızda en iyi kalite seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. C orta, D biraz daha genişletilmiş, sınırları biraz daha geniş olan bir kaynak kalite seviyesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii tüm kaynak türleriyle birlikte geçerliyken burada aslında tür olarak baktığımızda MIG kaynağı, kaynağı ve plazma ark kaynağını burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Aslında daha çok işin içine katıyoruz ki piyasada da baktığımızda alüminyum kaynağı ile ilgili özellikle MIG ve TIG kaynağının yoğun olarak kullanıldığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizler görüyoruz. Evet. Yine bazı tanımlamalar var ISO 10042 standartının içerisinde arkadaşlar. Mesela şöyle bir madde var. Kaynak uzunluğunun 100 mm veya üzerinde olduğu durumlarda en çok sayıda kusur içeren 100 mm'de kusurların toplam uzunluğu 25 mm'den küçükse kısa kusur olarak düşünülüyor arkadaşlar. Eğer ki 100 mm'den kısa olduğu durumlarda kusurların toplam uzunluğu kaynak uzunluğu %25'inden kısa ise de kısa kusurlar olarak çıkıyor. Yani burada hem uzunluk olarak hem de 100 mm'nin altında yüzdesel olarak 25'i limit alırsak birinde 25 mm, birinde %25'i arkadaşlar. Bunların altında olması durumunda biz hatalara ne diyoruz? Kısa kusurlar diyoruz. Bir de sistematik kusurlar var arkadaşlar. Sistematik kusurlar ise her birinin boyutları belirlenmiş sınırların içinde olan kusurların incelenecek olan kaynakta kaynak uzunluğunca tekrar ederek dağılması. Yani tekrar eden biz kusurlara da ne diyoruz arkadaşlar? Sistematik olarak meydana gelmiş kusurlar. Standart bunların tanımını yapıyor. Çünkü standart değerlendirmesinde biz bu tanımları ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Evet. Tabii neler var başka arkadaşlar? Diyor ki arkadaşlar mikro inceleme kullanıyorsa yalnızca en yüksek 10 kat büyütmede kullanabilirsiniz diyor. Ama mikro çatlakları değerlendirirken 50x'e kadar da standart ne yapıyor arkadaşlar? Bizlere izin veriyor. Temel anlamda 10x büyütme kullanacaksın diyor. Bunun dışında çatlakları da, mikro çatlakları da bunun dışında bırakıyor. 50x'e kadar da büyütmeyi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sistematik kusurlara baktığımızda sadece D kalite seviyesi için, yani tekrar eden, sürekli devam eden kusurlara sadece D kalitesi için müsaade edildiğini biz standartta ne yapıyoruz arkadaşlar? Aslında görüyoruz arkadaşlar. Her bir kusurunda ayrı ayrı değerlendirileceğini söylüyor. Bu önemli bir yapı. Dolayısıyla bulduğunuz her kusurun ayrı ayrı değerlendirmesi, her bir kusur tipinin ayrı ayrı değerlendirmesi bizler için önemli bu standart kapsamında arkadaşlar.
Bir kaynaklı bağlantının her kesitinde görülen değişik tipte kusurlar özel dikkat gerektirdiğini söylüyor. Yani kesitsel olarak da bunlara dikkat edin. Bunlar alüminyum kaynağında karşınıza gelebilecek durumlar. Dolayısıyla bunlara da dikkat çekmiş standart arkadaşlar. Çoklu kusurlarda sınırlar ancak tek bir kusurun gereklilikleri aşılmadığı durumlarda uygulanabiliyor. Yani şunu yapamazsınız. Tek kusur reddediliyor. Ya ben bunu çok... Hayır. Tek kusur gereklilikleri aşmadığında çoklu kusur olarak da bunu değerlendirebiliyorsun. Yani biz derede bu, yani derede ve denizi değerlendirirsek dere denizden daha büyüktür demeyeceğiz arkadaşlar. Bu kapsamda yapmamız gereken şey önce o kusuru tek olarak değerlendirmek. Tek olarak değerlendirdikten sonra eğer ki kapsam içerisinde kalıyorsa ve uygunsa bu sefer çoklu kusur olarak değerlendirmemiz gerektiğini standart bize belirtiyor. Burada çok hata çıkıyor arkadaşlar. Karşımıza da geliyor. Aradaki mesafeleri daha küçük olan düzgünsüzün ana boyutundan daha küçük olan her komşu kusur tek bir kusur olarak düşünecek. Bunu 5817'de kullanıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İki kusurumuz var. Küçük kusur ve büyük kusurumuz var. Küçük kusurun boyutu aradaki mesafeden daha büyükse arkadaşlar ve aradaki mesafe veya küçük kusurdan daha küçükse bunu tekli kusur olarak değerlendirin diyor standart bize arkadaşlar. Dolayısıyla bunu tek bir kusur olarak ne yapıyoruz? Düşünüyoruz. Evet, 5817 standartı da ne yapıyor arkadaşlar? Bizlere bunun iznini veriyor. 10042 standartı da aynı şekilde bunun tanımını gerçekleştirmiş. Pekala. Biz hangi kusurları inceliyoruz 10042 standartında peki? Onu bir bakalım. Tabii ki NDT kısmında bizim için yüzey kusurları ve hacimsel kusurlar aslında çok önem kazanıyor. Metodu değiştiriyoruz. Burada da bölünmüş kısımlardan biri yüzey kısımları, kusurları, ikincisi hacimsel kusurlar. Evet, burada tekrar, tekrar etmek gerekirse yüzey kusurlarını biz nasıl kontrol ediyorduk? Tabii ki gözle muayene ve penetrant olmak üzere özellikle alüminyumda kontrol ediyorduk. Manyetik parçacıkta biz manyetikleşme özelliği olmadığı için maalesef kontrol edemiyorduk. Hacimsel kusurları da özellikle arkadaşlar ultrasonik ve radyografi ile kontrol edebiliyoruz ama radyografi burada daha önem kazanıyor arkadaşlar. Radyografi ile de kontrollerimizi ne yapıyoruz? Gerçekleştiriyoruz bu kapsamda arkadaşlar. Tabii ki birleşim geometri kusurları karşımıza çıkıyor ve çoklu kusurlar da karşımızda oluyor arkadaşlar. Peki bunların değerlendirmesini nasıl yapıyoruz? Tabii baktığımızda bakın yüzey kusurları aslında ilk başta yazıyor. Hangi hatalar var? Görüyorsunuz burada E, C, B kalite seviyeleri var. Yine et kalınlıklarıyla alakalı burada kullandığınız malzemenin bilgileri de verilmiş. Nasıl değerlendiriyoruz? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bakın kusurların tanımı tablonun bu kısmında verilmiş. 10.042 standartında. Dolayısıyla burada kusurların tanımını irdeliyoruz arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar notlar kısmında kaynak tipiyle ilgili de bilgiler verilmiş. Mesela burada yüzey gözenekleriyle alakalı. Bakın burada ekstra örneklere de bakılmasını istiyor EK'da verilen. Tabii ki et kalınlığıyla alakalı, malzemenin et kalınlığıyla alakalı nasıl olması gerektiğiyle ilgili de burada ne yapılmış arkadaşlar? Bilgi verilmiş ve daha sonra neye geçiyor? Kalite seviyelerine geçiyor. Bakın DCB kalite seviyeleri standartta bulunuyor arkadaşlar. Baktığınızda burada kabul ve red kriterleriyle ilgili de verilmiş. Örneğin biz burada dikkat ettiğimiz noktalardan biri nasıl ISO 5817'de kesinlikle çatlaklar redse görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da çatlak kesinlikle kabul edilmemesi gerektiğini tüm kalite seviyelerinde belirtmiş. Örneğin yüzey gözeneğinde ayrı maddeler vermiş, krater çatlağında ayrı maddeler varmış. BCD kalite seviyesine göre değişiklik gösterdiğini ne yapmış? Bizlere bildirmiş arkadaşlar. Devam ettiğimizde yine tablolar bu şekilde gidiyor. Mesela tamamlanmamış kök penetrasyonu ile ilgili BCD kalite seviyesi, red, D, B, BC kalite seviyesi, red D kalite seviyesinde madde verilmiş. Yine devam eden devamlı undercut yanma ile alakalı B kalite seviyesinde reddedilmedi ama C ve D kalite seviyesinde limitler verildi. Ne olmuş? Gösterilmiş arkadaşlar. Örneğin devamlı veya kesintili bakalım. 5012 hatasına bakalım. Kısa kusur olarak kesintili yanma oluğunda bakın 3 mm ve üzerinde C kalite seviyesi için derinlik arkadaşlar et kalınlığının 0,1 katından daha küçük olması gerektiğini söylüyor. Örneğin 10 milimetrelik bir alüminyum kaynağı gerçekleştirdiniz. Bu durumda sizin kısa kusur olarak yanma oluğunuz, undercut'ınız 1 milimetreden daha düşük veya maksimum 1 milimetre C kalite seviyesine göre olması gerektiğini söylüyor. Baktığınızda buna göre de değerlendirmeniz gerekiyor. Ama bakın burada maksimumda 1 milimetre diyor. Bunu B kalite seviyesine geçersek siz 1 bulsanız dahi bunun 0,5 milimetre olduğunu da standart bize söylüyor. Dolayısıyla orada 0,5 milimetre olarak ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Değerlendirmeniz gerekiyor. Hacimsel hatalara baktığımızda çatlak, mikro çatlaklar, gaz gözenekleri burada yine aynı değerlendirmeler ne yapılmış, verilmiş arkadaşlar. Yine geometri ile ilgili kusurlara baktığımızda bakın Burada yine kaçıklık özellikle sabitleme esnasında çok fazla yaşadığımız sorunlardan biri arkadaşlar. Ve çoklu kusurlara baktığımızda da arkadaşlar yine çoklu kusurlarla ilgili de şekiller ve olması gereken standarda göre yapılar burada ne olmuş? Kısıtlar verilmiş. Dolayısıyla biz bunlara göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Değerlendiriyoruz. Yani 10.042 standartına bakacak olursak arkadaşlar 10.042 standartımız aslında bizim genel itibariyle bir değerlendirme standardı olarak karşımıza çıkıyor. 17.635 standartında belirtilen nasıl çelik için ISO 5817 bizim temel kapsamımız ise yine ISO 1042 standartımızda alüminyum kaynaklı birleştirmeler için temel bir değerlendirme standartı olarak karşımıza çıkıyor.